Baklavayı streç filmle sarmak saklama süresini uzatır mı? Elbette uzatır. Çünkü streç film, baklavanın hava almasını önler. Bu sayede baklavayı taze ve lezzetli şekilde korumaya yardımcı olur. Dolayısıyla baklava saklama koşulları konusunda streç film iyi bir yardımcı araçtır. Özellikle kısa süreli saklama şekillerinde streç film ile baklava saklama etkili bir yöntemdir. Baklavayı hava almayacak şekilde streç filmle sararsanız taze kalma süresini uzatmanız mümkün. Bununla birlikte, uzun süreli saklama şekillerinde streç film yetersiz kalır. Bunun yerine alüminyum folyo daha iyi bir araçtır. Ayrıca vakumlu kaplardan yararlanmak da gerekir. Bu sayede baklavanın taze kalma süresi daha da artar. Baklava nasıl saklanır diye merak edenler bunları unutmamalı. Streç film nemi dışarıda tutmaya yardımcı olur. Fakat alüminyum folyo kadar etkili olmaz. Daha uzun süreli saklamalarda vakumlu kaplarda iyi birer eşlikçidir. Antep baklava siparişi verdikten sonra baklavalarınızı daha uzun süre taze tutmak için bu yöntemleri kullanabilirsiniz.